Günaydın, BİST yüz endeksi geçtiğimiz haftaki işlemlerde on bin üç yüz elli yedi, on bin sekiz yüz altmış iki bandında hareket ederek haftayı yüzde üç virgül on yedi değer kazancı ile on bin sekiz yüz kırk puandan tamamladı. Haftanın son gününde ise hareket bandı on bin yedi yüz yirmi altı, on bin sekiz yüz altmış iki olurken, işlem hacmi yüz yirmi bir virgül bir milyar Türk lirası olarak gerçekleşti. Sanayi endeksi geçtiğimiz haftayı yüzde dört virgül doksan bir, bankacılık endeksi yüzde iki virgül yirmi sekiz kazanç ile tamamladı. Bankacılık endeksi zirvesini on altı bin dokuz yüz otuza taşırken, bu bölgeden etkili olan kar satışlarına rağmen, kapanışını beş günlük ağırlıklı ortalamanın bulunduğu on altı bin altı yüzün üzerinde gerçekleştirdi. Geçtiğimiz haftaki işlemlerde puan bazlı en çok katkıyı Aselsan, Koç Holding, Yapı Kredi sağlarken Aksa ve Enerya endeksi baskılayan tarafta yer aldı. BİST yüz endeksinde haftanın ilk işlem gününe pozitif yönde başlanmasını beklemekteyiz. Endekste yukarı yönde kısa vadeli kanal direncinin bulunduğu on bin sekiz yüz ellinin geçilmesi halinde yükselen hareketin ivme kazanarak devam etmesi beklenebilir. Bu seviyenin geçilmesi ile on bir bin ve tarihi zirvenin bulunduğu on bir bin iki yüz elli iki dirençleri kademeli olarak hedeflenebilir. Olası geri çekilmelerde ise kısa vadeli destek seviyeler olarak on bin yedi yüz elli, ardından on bin altı yüz yetmiş beş seviyeleri hedeflenebilir. Geçtiğimiz hafta Amerika Birleşik Devletleri piyasalarını tarife açıklamaları yönlendirdi. Enflasyonun Şubat ayında gerilemesi bir miktar rahatlama sağlasa da resesyon korkularını sona erdiremedi. Hafta başında Trump'ın resesyon olup olmayacağına dair sorulardan kaçınması piyasalarda resesyon fiyatlamalarını tetikleyen ilk işaret oldu. Amerika Birleşik Devletleri'nin çelik ve alüminyuma yüzde yirmi beş gümrük tarifesini yürürlüğe koymasının ardından Avrupa Birliği ve Kanada'dan tarifelere karşılık vereceklerine dair açıklamalar tarife savaşlarının etkisinin devam edeceğine işaret etti. Bu hafta küresel piyasalarda Amerika Birleşik Devletleri'nde Fed faiz oranı kararı ve Federal Açık Piyasa Komitesi ekonomik projeksiyonları, Euro bölgesinde tüfe ve ticaret dengesi, Almanya'da üfe verileri, İngiltere, Çin ve Japonya'da Merkez Bankası faiz oranı kararı, yurt içinde ise uluslararası yatırım pozisyonu ve tüketici güven endeksi takip edilecek. Takip listemizde yer verdiğimiz hisseler, Akçansa, İŞ C T R, Migros, Pegasus ve Türk Telekom. Herkese bol kazançlı bir gün dileriz.